Didim'in ilk yerleşim yeri Hisar Mahallesi'ndeyiz. Dünyaca ünlü Apollon Tapınağı'na ev sahipliği yapan Hisar Mahallesi'nin otuz beş yıllık muhtarı Bahri Aşık ile konuşacağız. Kendisi aynı zamanda soyadı gibi mesleğine aşık bir gazeteci. yetmiş bir yaşında elinde telsiz ve vazgeçemediği motoruyla haberlerin peşinden koşuyor. Merakı, tutkusu olmuş, olmuş Bahri Aşık'ın. Merhabalar Bahri Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Dedelerimiz bin dokuz yüz yirmi üç yılında Selanik'ten geldiler ve buranın o yıllarda ismi Yoran Köyü'ydü. Sonra değişti buranın ismi. bin dokuz yüz seksen üç yılında bir benim mesleğim elektronikçilik olduğundan televizyon vericisi yaptım. Türkiye genelinde ilk televizyonu yapan Bahri Aşık benim. Te-, o zaman da video devri vardı. Kurmuş olduğum televizyon yayını sisteminde videoda Kemal Sunal'ın filmlerini, Küçük Emrah'ın filmini oynatırdım. Bana herkes gel seni muhtar yap dedi, yapalım dediler. Ben de kurduğum televizyona video almıştım, kamera almıştım. Evde güzel bir konuşma yaptım ve yayın yaptığım vericiden yayınımı verdim. Şu anda Hisar Mahallesi muhtar adayı Bahri Aşık'ı televizyonda izliyorsunuz. İşte Çağatlayan muhtarınıza oy verirseniz işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Tek aday olarak o yılda muhtar seçildim. Şurada Cumhuriyet İlkokulu o yıllarda da sit alanı olduğundan üstü açılmıştı, akıyordu. <coughs> Milli Eğitim Bakanlığı'na o zamanın Muharrem Şencan müdürü, okul müdürü Kenan Evren'di o zaman. seksen yılında inkılap oldu diye Cumhurbaşkanı ona müracaat ediyor. Orası sit alanı olduğundan finansman göndermiyorlar. O zaman da ben bir dilekçe yazarım. Cumhurbaşkanı Kenan Evren'e gönderdim. Dedim ki İmece usulü okulumuzu biz yaptıracağız. Müsaade edersiniz ve bir yazı geldi. Okulu da İmece usulü yaptırdım. Ondan sonra hem kahvecilik yapıyordum hem muhtarlık yapıyordum. Star kanalı kuruldu. O yıllarda da vericiyi büyütüp hanımın bileziklerini bozdum. iki bin sekiz yüz dolara mezarlığın yanında su deposuna verici kurdum. O yıllarda da Galatasaray'ın Avrupa maçlarını izlettim millete. Ondan sonra da on bir tane iki bin sekiz yüz dolar sayıp on bir tane de özel kanal vericisini kurdum. O yıllardan beri, otuz beş yıldan beri de bu mahallenin muhtarıyım. Muhtar olduğum yıllarda çocuklara aşı kampanyası yaptırdım, sağlık sorunlarını şey yaptım. Mahallemde ne yazık ki sit alanı olduğu için çocuk parkı yok.
Yollarımız çok bozuk. Kanalizasyon olmadığından geçen de Çerçioğlu geldi. Burada vali filan toplantı vardı. Çerçioğlu'na rica ettim. Allah razı olsun, hemen kepçeleri gönderdi. Mahalleme altyapıda oluyor. Su sorunları da çözülüyor.
Gazeteciliğe nasıl başladınız?
Gazeteciliğe ilk önce T R T muhabirliği olarak başladım. Bundan sonra da Anadolu Ajansı muhabirliğini on altı yıldır yapıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Yalnız muhabirliği çok seviyorum. Muhtardan daha fazla gazeteciliği seviyorum. Her habere de duyduğum zaman koşuyorum. yirmi dört saat koşarım. Bugüne kadar çalışmaktan hiç yılmadım. Bu yaşa geldim. Hala çalışmaya doyamadım.
Gazetecilik fedakarlık isteyen bir meslek mi?
Tabii fedakarlık isteyen. Zaten bana o zaman sordular ki ne istiyorsun? Para ücreti istemiyorum dedim ama her ay gönderiyorlar. Hiç para vermeseler gene gazeteciliği ölesiye kadar yaparım. Çok memnun oldum. Yani ben bunu şey yaparken gözlerim yaşardı.